Bunlar alıyor, ben de alırım.
Bura mera bölgesi bizim Çınarköy Dede Fakılı'nın.
Evet.
Ben burada önce koyun otlatırken burada mazot sızıntısı vardı. Çakmak yaktığımız zaman yanardı yani hafiften.
Çevresi yanardı.
Evet.
Burası beton muydu, böyle kapalı beton muydu?
Böyleydi, kapalıydı gene.
Şu an herhalde üzerine toprak basmış.
Şu an toprak basmış işte, demir boru var. Bu bölgede petrol var. Çünkü biz ufakken burada koyun otlatırken çakmağı yaktığımız zaman bura yanıyordu.
Ben Çınarköy'ü muhtarı, e, geçmişteki petrol kuyusunun açılıp da üzerinin kapandığı yerin başındayız.
Evet.
Köyümüzdeki bu petrol sızıntısı bir dönem köylümün de dediği gibi e, çakmakla yaktıklarını, e, aynı zamanda bu bölgede şimdi kapanmış, bu bölgede e, bir petrol sızıntısı var idi.
Evet.
Ancak e, geçmişteki Amerikalıların, özellikle de hatırımda kalan George Weigel, bir Amerikalının e, bizimle şakalaşarak bu kuyuyu kapattıklarını gördük.
Evet. Hangi tarihteydi muhtarım o zamanlar?
altmış iki gibi.
Evet.
Belki yanılmış olabilirim. Tahminim altmış iki gibi. O gündür bugündür kuyularımız ellenmedi, dokusuyla duruyor. Ceyhan'da yakın zamanda e, kapatılan bir kuyudan çıkan petrol benim köyümdeki kuyudan neden çıkmasın? Araştırılıp bakılmasını istiyorum.
bin dokuz yüz altmış bir altmış üç yılları arasında e, köyümüze gelip e, petrol arama şeylerini e, e, araştırmasını yapmaya başladılar ve buraya da indikten sonra önce bir e, Türk şirketinin idi. Sonra Amerika şirketine verdiler. Onun Diyarbakır'da işi varmış Türk şirketinin. E, Amerika şirketi geldi. İşte bütün tesisatını kurduktan sonra bir müddet indikten sonra e, bir deniz büyüklüğünde bir suya rast geldi. Onu da e, inmek için boruyu kırıyor, boruyu sallıyor. E, o yüzden suyu dondurarak e, beş metre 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 dondurarak aşağı indiler. Ve petrolü buldular. Petrolü bulduktan sonra burada dediler yeterli bir tesisat kuracak yeterli petrol yok diye bizi buradan e, ayağını dört yol mıntıkasından araştırıp e, denize daha yakın olduğu için orada e, oraya orada arama yaptılar. Buraya da beş sene kapattıktan sonra beş sene kontrol altında tuttular.
Bir daha gelmediler.